Aydın Söke'ye bağlı Güllübahçe mevkiindeki Priene Antik Kenti, Menderes Nehri'nin on kilometre kuzeyindedir. Kentte bin sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz doksan sekiz yılları arasında yapılan arkeolojik araştırmalar Alman ekipler tarafından sürdürülmüştür. Modern sistemli kazılar bin dokuz yüz doksan iki yılından iki bin yılına dek Frankfurt Üniversitesi ve Münih Teknik Üniversitesi'nce desteklenmiş, iki bin bir yılından iki bin on üç yılına kadar kazılara Wolf Rayek başkanlık etmiştir. iki bin on dört sonrasında Milet Müze Müdürlüğü'nce sürdürülen çalışmalar, iki bin on sekiz yılından itibaren Bursa Uludağ Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hakan Mert başkanlığında gerçekleşmektedir.
Merhaba. İonya'da e, Miletos ve onun kutsal alanı e, Didyma bölümlerinden sonra e, yine Menderes Ovası'nın önemli bir kenti olan e, Priene'deyiz. Belki Miletos, Efesos kadar tarihte yer tutmamış Priene ama e, kent özellikle mimari e, bakımından son derece etkileyici bir kent, örneği olmayan bir kent. Tiyatrosu, tapınakları, agorasıyla e, neredeyse tekil bir örnek diyebileceğimiz e, muhteşem bir kent. Tabii buna bir de güzel bir yamaçta ve çam ormanlarıyla kaplı olduğunu ekleyince gerçekten de görselliği çok güzel bir kent ve bu bölümde Priene'yi gezmeye başlıyoruz. Priene Antik Kenti'ni e, gezerken sizi ilk önce Doğu Nekropolü karşılayacak. Neydi Nekropol? Bir daha hatırlayalım. Nekropolis, Ölüler Şehri.
Ee, biz Likya'da, Pisidya'da e, mezar alanlarının, nekropollerinin şehir içinde olduğunu da görmüştük. Özellikle Likya'da Likyalılar kentlerini mezarlarla süslüyorlar. Ama İonya'da ve antik çağda genel olarak böyle değil. E, nekropoller hemen şehrin dışında yer alıyor. Burada da e, çok değişik tarzda e, mezar e, yapıları var. E, bizi karşılayanlar yol kenarındakiler beşik tonozlu mezarlar ve hatta bir tanesinin de kapısı e, yerinde duruyor. Hades'e, yani yer altına açılan kapı.
Menderes'in alüvyonları nedeniyle bir yarımada üzerinde iki limanlı olduğu bilinen Arkaik Priene'nin ilk kuruluş yeri kesin olarak bilinmemektedir. Milattan önce dört yüz doksan beş yılında Perslere karşı girişilen İyon isyanına katılan kentler arasında bulunan eski Priene'nin yakılıp yıkılması sonrasında yeni kentin milattan önce üç yüz elli yıllarında günümüz kalıntılarının bulunduğu yerde iskan edilmiş olduğu anlaşılmaktadır.
Priene antik kenti de e, Miletos gibi, komşu Muyus gibi e, Menderes ya da antik adıyla e, Mayandros e, nehrinden nasibini almış bir kent. Biz antik kaynaklardan Priene'nin milattan önce sekizinci yüzyıldan itibaren varlığını biliyoruz. E, milattan önce yedinci yüzyılda e, antik çağın yedi bilgesinden olan Bias'ın Prieneli olduğunu biliyoruz. E, beşinci yüzyılda İyon ayaklanmasında dört yüz doksan dörtte Lade Savaşı'na katıldığını biliyoruz. E, ve e, belki de en önemlisi e, küçük bir kent olmasına rağmen Pan-İonion dediğimiz İyon birliğinin, yani pan bütün demek, pas, paza, pan. E, hatta biz paso, pasa diye hala kullanırız bunu. E, İonya'nın dini ve siyasi merkezi olduğunu biliyoruz. Ama bütün bunların yaşandığı kent Priene nerede bilmiyoruz. E, bu Menderes alüvyonların altında bir yerde e, yatıyor. Bugüne kadar yapılan e, araştırmalarda herhangi bir olumlu sonuca ulaşılmadı. Artık Prieneliler demek ki bu Menderes'in alüvyonlarından ve limanların doldurmasından, hatta görünen o ki şehri tamamen kapatmasından bıkmış olacaklar ki e, bugünkü Dilek Yarımadası e, ya da antik Mikale Dağı'nın eteklerine gelip arkamda gördüğünüz kayalığı akropol yapıp kentlerini milattan önce dördüncü yüzyıl ortalarında buraya taşımışlar ve ondan sonra neredeyse bin iki yüz yılına, milattan sonra bin iki yüz yılına kadar e, yaklaşık bin altı yüz sene burada e, yaşamışlar.
Priene gerçekten de ilginç bir kent. Ee, biz Anadolu'da hani nereye gitsek işte hep Roma İmparatorluk çağının o görkemli hamamları, tiyatroları, caddeleri, büyük tapınaklarını görüyoruz. Bir şekilde Priene Roma İmparatorluk çağında bir iki yapı haricinde hiç ellenmemiş. Ee, iyi ki de öyle olmuş. Bizim elimizdeki o Helenistik dönemde planlanmış, e, tamamen o dönemin zevkine ve mimari üslubuna göre yapılmış tek kent olarak Priene kalmış e, ve bu sayede de bu kentten o dönemi çok net olarak görebiliyoruz. Mesela e, doğu kapısından kente giriyorsunuz ve o kapıdan geçerken son derece düzgün bloklar ve yer yer kayaya kesme e, şekilde bir yol yapılmış. Sonra bir ana caddeye geliyorsunuz, üzerinde durduğumuz. Ee, bunun aslında üzeri çok ince mermer plakalarla kapatılmış. Ee, o plakalar gittiği için altındaki yağmur drenaj sistemini görüyoruz. Yani milattan önce dördüncü yüzyılda e, bir Prieneli yağmurlu bir havada buradan yürürken bu yoldan böyle şelale gibi sular akmıyordu. Sular drene edilerek alttan gidiyordu. Gerçekten de E, Priene bize milattan önce dördüncü yüzyılın mükemmele varacak şehir plancılığının iyi bir örneğini veriyor. Gidelim hem bu mimari detayları hem de bu güzel kenti beraberce gezelim. E, Priene dediğim gibi bize gerçekten çok güzel mimari ipuçları veren bir kent. Öncelikle burada e, bir teras duvarı görüyoruz. Milattan önce dördüncü yüzyılda yer yer bosajlı, yer yer e, yüzeyleri kaba bırakılmış bloklarla ama oldukça ihtişamlı bir duvar. E, bize duvar teknikleri hakkında da bazı ipuçları veriyor şuradaki kesikler. Bu hep merak edilen bir konudur. Hani bu kentler yapılırken tabii öyle e, böyle bir duvarın yapılması iki üç ayda bitmez, yıllar sürüyor. Peki böyle sürekli taş ustalarının taş dövdüğü ve taş yonttuğu bir e, kentteki gürültüde nasıl yaşanır diye. Biz bu mimari detaylardan şunu öğrendik ki bu bloklar burada şehrin içinde yapılmıyor. Taş ocaklarında e, mimarlar tarafından e, bunlar kesiliyor, belli ölçülerde buraya gönderiliyor ve yerlerine yerleştiriliyor. Belki küçük düzenlemeler yapıyor. İşte bu çizgiler bize bunu anlatıyor. Bakın taş ocağında buradan e, köşeyi keserken mimar demiş ki dur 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 yanlış yapıyorsun, bunun ölçüsü burada, buradan keseceksin. Bırakıp buradan kesmiş. Burada da aslında bunlar bir duvarcı ustası e, hatası ama bu hatalar bize bunların nasıl yapıldığı konusunda sağlam ipuçları veriyor.
Yeni kent son derece sağlam ve gösterişli bir kent duvarıyla kuşatılmış ve yeni planlamada sokakların dik açıyla kesiştiği hippodamik sistem tercih edilmiştir. Kent planlama açısından türünün en iyi korunmuş antik dönem örneğidir. Ana yollar doğu-batı doğrultusunda uzanmakta, tali sokaklarsa bu yolları dik açılarla merdivenli biçimde kuzey-güney doğrultusunda kesmektedir. Evlerin yerleştirildiği insulalar, ada parseller kırk yedi metreye otuz beş metre genişliğindedir. Her insulada genellikle dört ev bulunur. Resmi ve dini yapılarsa iki ya da üç ada parseli kaplayacak düzende inşa edilmişlerdir.
Bugün Priene'de gezerken e, yolunuzu kaybetmeniz çok zor. E, zira bugünkü modern kentlerde bile az e, görülen bu grid plan dediğimiz plan çok mükemmel uygulanmış ve hala sapasağlam duruyor. Hemen e, komşu Miletoslu Hippodamos tarafından en iyi uygulandığı için hipodamik plan olarak da geçiyor. E, şimdi e, doğu kapısından Priene'ye geldik ve bir kesişme noktasındayız. Buradan batıya devam ettiğimizde Athena Tapınağı'na, güneye devam ettiğimizde Agora civarına ve buradan kuzeye gidince de tiyatro ve onun yakınındaki yapılara ulaşmak mümkün. Ama bu noktada yine ilginç bir e, şehir planlamacılığı örneği var. Bir su taksim e, mekanizması var. E, borularla buraya gelen su buradan beş altı yere dağıtılıyormuş. Gerçekten de etkileyici. E, elbette ki antik dönemde böyle açık bir şekilde görülmüyordu. Daha önce dediğim gibi bu caddelerin üzeri ince mermer plakalarla kaplıydı.
Helenistik dönemde milattan önce üçüncü yüzyılda inşa edilmiş Mısır Tanrıları Tapınağı, kentin doğusunda konumlanmaktadır. kırk yedi metreye otuz bir metre ölçülerindeki alan, güneyde çok nitelikli taş işçiliği gösteren beş metre yükseklikteki bir teras duvarıyla desteklenmiştir. Tapınma yapısı olarak on dört nokta altmış metre uzunluğunda ve yedi nokta otuz bir metre genişliğinde bir sunak bulunmaktadır.
Sunağın Mısır tanrılarına ithaf edildiği, burada bulunmuş yazıtından anlaşılmıştır. Yazıtta Isis, Serapis, Osiris, Anubis ve Harpokrates gibi Mısır tanrılarının adları geçmektedir. Yazıtta bulunan kült hakkındaki bilgilere göre, törenleri ancak gerçek Mısır rahiplerinin yönetebileceği, aksi davranışta bulunanlara bin drahmi ceza uygulanacağı belirtilmiştir. Mısır tanrılarının Priene'ye gelişleri iki şekilde açıklanmaktadır. Buna göre birinci teori, Büyük İskender'in haleflerinden Ptolemaios'un Ege sahillerini Mısır egemenliğine geçirmeye çalıştığı dönemle ilişkiliyken, ikinci teoride Priene ile Mısır arasında süregelen ticaretler sırasında zengin Mısırlı tüccarları memnun etmekle ilişkilidir.
Priene'nin e, kuzeyinde artık Akropol kayalığına e, yakın yerdeki alandayız. E, burada bir propilonla, yani bir e, anıtsal kapıyla girilen Mısır tanrılarına adanmış bir e, kutsal alan ve bir tapınak var. Distil in antis, e, hani hep peripteros diyoruz, etrafı böyle sütun sıralı veya dipteros, çift sütun sıralı. E, Distil in antis de önünde iki tane sütun olup çevresinde herhangi bir sütun sırası bulunmayan tapınak. Priene'nin e, kuzey tarafında hemen tiyatronun güneyinde e, Helenistik dönemde bir e, gümnazyon varmış. E, neydi gümnazyon hatırlayalım, ya da cümnazyon da diyebiliriz. Jimnastik kelimesini hani çağrıştırıyor ki oradan geliyor. E, bu bahsetmiştik. E, eskiden devlet diye bir kavram yok. Evet, Pan-İonyon var e, ama e, her şehir kendi başına bir e, devlet, yani şehir devletleri var. Dolayısıyla da her şehrin kendi e, bir e, düzenli ordusu var. Elbette ki bu ordu da o şehrin e, Efebos dedikleri gençlerinden oluşuyor. E, burada taşlarını, bloklarını görüyoruz ki çok enteresan. O demin bahsettiğim bu blokların dışarıda e, taş ocaklarında kesilerek buraya getirildiğinden bahsetmiştim. Bunlar da hala taşçı işaretleri çok net olarak duruyor. Hangi taş hangi taşın yanına gelecek şeklinde. Ancak Roma İmparatorluk çağında hani sadece böyle işte spor müsabakası yap, eğitim yap, hani bununla yetinilmemiş. Bunun yanına bir de hamamlar ilave edilmiş. Hamam, gümnazyon kompleksleri dediğimiz. Yani burada bu gençler spor aktiviteleri ki bunlar işte bir yerde askeri eğitim gibi de görülebilir erken dönemde. Yaptıktan sonra hemen hamama e, giriyorlar ki o Roma döneminde bu cimnazyonun kuzey tarafına eklenmiş hamam binaları. E, ancak kazısı çok düzgün e, yapılmamış. İlk kazanlar burada daha çok o Helenistik şehre odaklanmışlar. E, daha sonra yapılan kazılarda da hamamın külhan gibi, e, ılıklık, soğukluk gibi odaları e, ortaya çıkarılmış ama milattan sonra dördüncü beşinci yüzyıldan sonra burada daha çok değişiklikler yapıldığı için e, öyle hani bizim görmeye alıştığımız o e, görkemli hamam görüntülerinden değil. Burada bir e, küçük detay daha var. E, bir taş üzerinde Horos Athenas yazıyor. E, bu da aslında şu demek, e, Athena Tapınağı'nın sınır çizgisi ama in situ değil, e, geç dönemde yapılan bir düzenlemede o taş getirilip taban e, döşemesi olarak kullanılmış, devşirme olarak. Priene'nin e, küçük e, ama muntazam e, kalmış e, kilisesindeyiz. Tabii ki bu antik kentler her zaman pagan olarak hayatlarını sürdürmediler. E, programlarımızı izleyenler zaten bunu biliyor. E, milattan sonra özellikle dördüncü yüzyıldan itibaren e, Hristiyanlaşmanın başladığını biliyoruz. Ve Doğu Roma'yla her ne kadar e, Doğu Roma'nın resmi dini Hristiyanlık olsa da eski pagan e, tanrılarına ve tapınaklarına hala müsamaha gösteriliyordu. Ta ki üç yüz seksen beş yılına milattan sonra Theodosius zamanına kadar o zaman e, Doğu Roma ya da Bizans'ın resmi dini Hristiyanlık oldu ve diğer bütün pagan e, tapınakları e, yasa dışı ilan edildi. E, işte biz beşinci ve altıncı yüzyıllarda bu kentlerde kiliseler artık görmeye başlıyoruz. E, aza tabii dönüşüm o kadar da çabuk olmuyor. Yani insanları yüzlerce yıldır e, taptıkları, inandıkları inançlardan koparıp bir başka inanca e, çevirmek çok kolay değil. Theodosius üç yüz seksen beşte Hristiyanlığı resmi din yapmasına rağmen bizim dördüncü yüzyıldan, yani bu tarihten bildiğimiz kiliseler az. Daha çok e, altıncı yüzyılda, yani Justinian döneminden kiliseler biliyoruz. E, bu da yine altıncı yüzyıldan bir e, kilise. E, kilisenin ambonda denilen e, minber diyebileceğimiz vaiz kürsüsü hala e, sağlam olarak e, duruyor. Hemen arkada apsis görünüyor ki e, biraz önce gördüğümüz hamamın içine doğru e, girmiş.
E, bu kiliseyi yapanlara aslında şükran borçluyuz. Çünkü Doğu Roma ya da Bizans'ın adeti olduğu üzere eski yapıları daha çok tahrip ederek yapıyorlar yeni yapıları. Hemen yanı başındaki bizim için bugün muhteşem güzellikteki Helenistik tiyatroya gerçekten hiç dokunmadan hemen yanı başında e, inşa etmişler. E, bir de bu kilisenin önemli bir özelliği e, ve antik kentin de Priene'nin de milattan sonra on üçüncü yüzyıla kadar Samson adıyla e, yerleşilmiş olması ki bu kilisede milattan sonra on üçüncü yüzyıla kadar aktif olarak kullanılmış.
beş bin kişilik Priene Tiyatrosu kentin kuzeydoğusundadır. Teatral gösterilerin yanı sıra Halk Meclisi'nin toplantı yeri olarak kullanılmış olduğu düşüncesi, tiyatronun batı kenar duvarında bulunan su saatine dayanmaktadır. Atnalı biçimli tiyatro, milattan önce dördüncü yüzyılda kent kuruluşuyla planlanmış olmalıdır. Orkestra zemini sıkıştırılmış topraktandır. Tiyatronun dört yapı evresi olduğu kabul edilmektedir. İlk evrede ahşap bir sahne binası tasarısı kabul edilmekte, milattan önce ikinci yüzyıla tarihlendirilen ikinci evrede ise taş sahne binasıyla prohidria, koltuk biçimli oturma yerleri ve bir sunak eklendiği anlaşılmıştır. Üçüncü evrede ise ön sahnenin çatısının düzenlendiği, dördüncü evrede sahne binasına ikinci bir katın çıkıldığı belirlenmiştir.
Priene e, antik kentinin tiyatrosuna e, girmeden önce burada enteresan bir detay var. In situ. Biraz önce hamamda e, görmüştük ama o oraya getirilip sonradan e, konduğu için orijinal yerinde değildi. İşte burada da Horos Athenas yazıyor ki Priene'nin bir sonraki bölümde göreceğimiz e, gibi e, en önemli e, tapınımı Tanrıça Athena içindi. Zaten Prieneliler de kendilerini Atina kentiyle böyle bir bağlı hissediyorlardı. Ne demek Horos Athenas? Ee, Horos aslında dağ demek ama sınır anlamında da kullanılıyor. Ee, Horos Athenas, Athena'nın sınırı. Yani e, Athena tapınağının koruma alanının sınırını e, belirliyor ki tiyatro bu sınırın içine alınmış. İşte siz vatandaş olarak buradan dışarı çıkarken artık tapınağın koruma bölgesinin dışında olduğunuzu bileceksiniz. Buradan da girerken artık tapınağın koruma alanına girdiniz. Ona göre uygun davranışlarda bulunacaksınız. Buradan şimdi tiyatroya devam ediyoruz.
Priene'nin e, tiyatrosundayız. E, bunu ara ara e, belirtiyoruz. Bir kez daha belirtelim. Bunlar amfiteyatro değil, amfi karşılıklı demek. E, Roma'daki Kolesyum gibi veya stadyumlar gibi iki taraflı oturma sırası olursa ancak e, deniyor. E, Priene Tiyatrosu gerçekten de çok şanslıyız. Çünkü Anadolu'da hep gidiyoruz tiyatrolara. Diyoruz ki size işte bu tiyatro milattan sonra ikinci yüzyılda yapıldı ama Helenistik dönemde burada bir küçük eski tiyatro vardı. Onları ya gösteremiyoruz ya da bir iki sırasını gösteriyoruz. İşte bu tamamen Helenistik dönemde e, yapılmış ve o şekliyle de muhafaza edilmiş bir e, tiyatro. Bu bakımdan çok değerli ama ikinci e, değeri de Helenistik dönemin en iyi planlanmış e, tiyatrosu Priene Tiyatrosu. Yani siz antik e, Yunan mimarisi hakkında bir kitap elinize alırsanız ve tiyatrolara bakacak olursanız Priene Tiyatrosu'nun çizimini göreceksiniz. Çünkü gerçekten mükemmel e, dizayn edilmiş bir e, tiyatro. E, hatırlayalım, Helenistik dönemde e, tiyatrolar böyle doğal yamaca yaslandırılıyordu. Çünkü henüz o Roma İmparatorluk çağının beşik tonozlar üzerinde yükselen, hani o Miletos'ta gördüğümüz gibi veya Side tiyatrosu gibi tamamen beşik tonozlar üstünde yükselen e, mühendislik bilgisi henüz yoktu. Ve böyle doğal yamaçlar e, oyularak, ki bunlara kavea deniyor. Hani dişteki kaviti gibi böyle oyuk, e, bu oturma sıraları yapılıyordu. Tiyatrolar genel olarak e, güzel bir manzaraya bakar e, ve daha çok güney, güneybatı gibi aydınlık e, tarafa yapılır. E, öyle hani şehrin kuzeyine, e, kuzey batısı gibi soğuk olan ve gölgede kalan yerlere yapılmaz. İnsanlar böyle burada oturduğu zaman e, kentin şu anda en kuzeyindeyiz. Hem kenti hem de arkada bugün Menderes Ovası olan e, ama o gün Ege Denizi olan denizi e, görebiliyorlardı. Bu tiyatrolar gittikçe büyüyor. E, daha önce bahsetmiştik, tiyatro geleneği aslında Frigya'da Dionysos ya da o zamanki adıyla Baküs'ün bağ bozumu şenlikleriyle ortaya çıkıyor. Hani o işte bağ bozumunda müzik, danslar, e, eğlence gibi e, olaylarla yine tanrısal bir kült ama hani gidip Zeus'a bir boğa kesmek çok zevkli değil ama bu bağ bozumu şenliklerini, dansları, müzikleri e, izlemek zevkli olduğu için böyle bir doğal yamacın yanında e, oynanıyordu.
Ve daha sonra gittikçe tiyatrolar büyüdü, büyüdü, büyüdü. Bakın burada görüyorsunuz ta yukarı kadar çıkıyor. beş bin kişilik, altı bin kişilik, sonra Roma çağında on bin, on beş bin kişilik tiyatrolar yapıldı. Peki tiyatrolar büyüyünce ne oldu? İşte burada bir orkestra var. Ee, ne oluyor orkestrada? Burada bir koro var, orkestra var ve aktörler var. E, tiyatrolar büyüyünce yukarıdan böyle bir keşmekeş e, görünüyor. İşte bu keşmekeşi önlemek için ilk kez Priene'de önce ahşap, sonra da e, mermerden bir sahne binası yapılıyor.
Dionysos ayinlerinden köklendiği kabul edilen tiyatro, milattan önce yedinci yüzyıldan itibaren edebi ve dini bir tür olarak gelişmiştir. Bir korobaşı tarafından yönetilen, satir kılığına girmiş koro elemanlarının dans edip ilahiler söylediği ilk teatral gösterilerin harman yerlerinde sahnelenmiş olabileceği, orkestra sözcüğünün kökeninde harman yeri anlamında kullanılan horostasi sözcüğünün yatmasından anlaşılmaktadır. Dram sanatı, Atinalı tiran Peisistratos'un milattan önce beş yüz otuz dörtte düzenlediği ilk dram yarışmasından sonra gelişmiştir. Tiyatroda bütün rolleri erkek oyuncular oynardı. Aynı oyunda birçok rolü oynayabilen oyuncular, canlandırdıkları kişileri belirleyen kostümler giyerlerdi. Aynı zamanda maske takar ve tabanı yüksek ayakkabılar, kotornos kullanırlardı. Mitolojiyle kaba güldürünün danslarla birbirine karıştığı trajediler, komediler ve dramlar tiyatro temsillerinin öncelikli anlatılarıdır. Trajedi türünün en önemli temsilcileri Aiskilos, Sofokles ve Euripides'tir. Eserleri mitolojik öğeleri içerse de, kent devletin düzeni içinde vatandaşın etik sorunlarını ele alır. Dionysos onuruna düzenlenen gösteri yürüyüşü ve ayin şarkısı, komos kelimesinden gelen komedi ise yer yer konuşmalı ve lirik ifadeleri içerir. Ama içinde mutlaka bir kavga sahnesi vardır. Aristofanes'le Atina'nın siyasal ve törensel taşlamalarına dönüşen komedi, milattan önce üçüncü yüzyıl başlarında Menandros'la entrika komedisi halini almıştır.
İşte buradaki e, bu sahnedeki e, koro, orkestra ve karmaşıklığı önlemek için burada yapılan sahne binasının önüne bir proskene dediğimiz bir e, çıkıntı yapılıyor yukarı ve aktörler oraya çıkıyor. E, zaten koro olayları anlatıyor, e, orkestra müzik çalıyor, aktörler de e, proskene'de e, görevlerini yapıyorlar. Böylelikle yukarıda oturanların çok daha net bir e, görüntüsü oluyor. Biz yine hep tiyatrolarda işte tiyatroların Dionysos e, kültüyle bağlantılı olduğu ve aslında kutsal yapılar olduğunu e, bahsediyoruz ama Roma İmparatorluk çağında bu özellik çoğu zaman kayboluyor. Gerçi yer yer Tulos'ta olduğu gibi, Patara'da olduğu gibi bir Dionysos tapınağı, küçük bir sunak olabiliyor ama burada bakın mesela Dionysos rahiplerinin oturacağı Prohidria denilen e, özel koltuklar ve hemen ortadaki e, sunak hala yerli yerinde e, duruyor. Priene Antik Kenti elbette ki bir bölüme e, sığmadı. E, önümüzdeki bölümde Priene'nin Athena Tapınağı, Agora, Stadyon ve Cimnazyon gibi önemli yapılarıyla devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.